Burada bir oy acımam. Of Slayer.
Ben senin ananı avradını sülale.
Öncelikle hoş geldiniz. Şimdi bir açılışımızı yapalım. Arkadaşlar merhabalar, videoya hoş geldiniz. Ben Agros yani Berat. Bugün yanımda Agros hesabında Acımam var. Yanımda da Slayer var. Bildiğiniz gibi bu arkadaşlarımız bu bir iki hafta içerisinde fast turnuvalarında ve lig turnuvalarda, yabancı turnuvalar olsun, başarılarını çok güzel göstermiş arkadaşlar ve başlarında bu isimler geliyor. Tabii çok isim daha var ama benim gözümde ve benim klanımda oldukları için bunlar geliyor. Cidden gurur verici bir şey. Kastur'um adına ve benim adıma gurur verici bir şey ki ikisi de bana yakın olan hem kardeşlerim hem dostlarım. Bugün ikisi 1 vs 1 atacak. Bakalım bir dostluk vs'si olacak. Şimdi onlara bir söz hakkı vereceğim. Ondan sonra hemen vs'ye geçeceğiz. Bu videoya like atıp kanala abone olmayı unutmayın. Şimdi sözü Acımam'a bırakıyorum. Acımam.
Selamünaleyküm, ben Acımam. Sizlerle bir vs 1 güzel bir vuruşlar yapacağım yani.
İnşallah. Hadi bakalım Slayer.
Ben de Slayer beyler.
Evet.
Güzel vuruşlar yapıp acımam alacağım ya.
Evet, Acımam'ı alacak. İkisi de rekabet olarak vs atacaklar. Dostluk vs'si olacak. Kimin kazandığı önemli değil. Bakacağız vuruşlarına, eğimlerine. Ona göre konuşacağız. Turnuvada sizin mevkileriniz aynı mı?
Aynen.
Tamam, mevkileriniz aynı. Acımam sen mevki olarak ne oynuyorsun?
Yakın.
Yakın. Tamam. Yakıncılar. İkisi de yakıncılar. O da sınırlı mı olacak, sınırsız mı?
Ver ben kurayım.
Tamam, Acımam kursun.
Ver ben kurayım.
Tamam, turnuvacı olduğu için bakalım odayı nasıl kuracak. Bu arada gençler, bunlar da ilk defa böyle bir videoya konuk olduğu için biraz heyecanlılar. Normalde konuşuyorlar yani, konuşkan insanlar biraz konuşamadılar. Onun dışında bir problem yok. Umarım alışacaklardır onlar da. Yeni yeni böyle turnuvalara falan başarılar. Güzel başarıları var. İkisinin de başarılarının devamını şimdiden diliyorum ben de. Bakalım ne olacak. Evet, karakter özellikleri güzel. 4 pasif mi oynayacaksınız? Slayer pervane oldu. Evet, şimdi Acımam hemen 4 seviyeliğini çekti. Bakalım. Evet, Slayer de çekmiş. O Slayer'in böyle gördüğünüz gibi hemen hızlı bir şekilde açığı gördü. Giriyor hemen arkadaşlar. Acımam bekliyor. Haydi beyler, güzel vuruşlar bekliyorum. Slayer'ın eli bayağı hızlı bu arada. O UMP ile güzel vurdu. Oradan bir kafa yiyecek mi Acımam? Evet. Burada bir oy Acımam. Helal. Psikopat ya. Sıkışacaksınız burada. Bırak Slayer çıksın, bırak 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 çıksın, bırak çıksın, bırak çıksın. Alana kaldı ya. Ha, şakan çekti Slayer. Uy, helal. Güzel eğim aldı ha. Biri konuşuyor öyle mikrofonda.
Of, Slayer. Helal. <clears throat> Evet, Aşakan geliyor bir fight. Bakalım. Oy. Helal. İşte bu be.
Güzel çek. Güzel çek.
Ama adam diyor benim Aşakan'ım güzel diyor. Sıkıştı, bu da sıkıştı. Ohohoho. Slayer ne yapıyorsun Slayer? Oy. Güzel vurdu ama.
İnternete bak güzel koyuyor.
Çok çok iyi vurdu. Aynen, senin internetinde biraz problem var. Düzeltmen lazım onu. Hadi. Oğlum nasıl isabet etmedi mermi? Oy helal. İyi kapışıyorsunuz ha, 4-4. Oo, MP sıkıntı. O drop'u düşüyordu kafasına ha. Milim kurtardı. Ya onu da yapma ya. İHA bıraktı yukarıya. <laughs> Buz bug'ı mı oldu gene? Az. Oy helal.
Fazla oldu ya. Discord'da değil kıramıyoruz.
Bir şey ama öbür tur halledersiniz ya. Bu turu idare edin. Güzel deneme. Oy helal.
Oy.
Helal.
Bu neydi lan bu?
<laughs>
Biraz değişik oldu ya.
Değişik. Öndesin şu an, hadi bakayım. Full kırmızı attı da 61 saydı. Ananı satayım, buzlara bak. Ah. Sen ne yapıyorsun ya? Helal. Arkadaşlar gördüğünüz gibi her ikisi de çok güzel bir şekilde oyunlarını oynadılar. Rekabet içerisinde, dostluk çerçevesinde çok güzel bir oyun sergilediler. İkisine de gelecek turnuvalarında, gelecek faslarında, liglerinde fark etmiyor. Bütün kariyerlerinde başarılar diliyorum arkadaşlar. Bu şekilde bir güzel bir VS'mizi attık. İkisi de güzel oynadı. Problem değil. Kafaya oynadılar, taramadılar. Tarama oynasalar da biraz daha değişik oyun çıkabilirdi.
Ama biz biraz daha böyle hani ne bileyim one shot olsun, böyle eski VS'leri andırmak için bu şekilde bir oyun oynattırmak istedik. Bu şekilde oynadılar. Normalde tarıyorlar ama sıkıntı yok. Bu şekilde oynadılar. Güzel oynadılar yine de. İkisini de tekrardan eline sağlık arkadaşlar. Şimdi gördüğünüz üzere videomuzu çektik. Videomuz bitti arkadaşlar. Videomuza like atıp kanala abone olmayı unutmayın. Artı olarak da zaten TikTok'tan bu kaçıncı duyurum artık bilmiyorum. TikTok'tan yayınlara başlayacağız. Ayın kaçında başlarız? Şimdi ay vermeyelim de ben size gün vereyim. Bu videoyu büyük ihtimalle ben bu gece çektim. Yarın izleyeceksiniz. Bu akşam saat 9'dan sonra 2 saatlik 3 saatlik bir yayınımız olabilir arkadaşlar. Böyle 9-9.30 gibi yayını açacağız. Ondan sonra 11'e kadar 12'ye kadar böyle odalar kurup BR odaları, EÇ odaları fark etmiyor. Veya beraber maç oynarız. Bu şekilde güzel maçlar oynayacağız. Güzel odalar oynayacağız. Güzel vakit geçireceğiz arkadaşlar. Öyle bir duyuru yapmak istedim sizlere. Artı olarak da Instagram hesabım, Discord hesabımız hepsi açıklama kısmında bulunuyor. Onları da bir takip ederseniz oradan da zaten benimle kolay bir şekilde iletişime geçebilirsiniz. Şimdi biliyorsunuz ki ben bundan 2 gün önce bir hassasiyet videosu attım ve aşırı fazla yorum var. Şimdi arkadaşlar ben o hassasiyeti zaten güncel ve genel telefonlar için verdim. Şimdi diyeceksiniz ki genel telefonlar için verdin ama iPhone'da nasıl olacak? iPhone'da biliyorsunuz ki DPI yok. iPhone'da şu şekil hassas imleç var. iPhone 11 üstü için hassas imleci 115 yapabilirsiniz. Ben şu an öbür ekrandan bakıyorum. 115 yapabilirsiniz. Aynı ayar. Hassas imleci 115 yapabilirsiniz. Eğer ki iPhone 11'in altında ise veya iPhone 11 ise hassas imleci 118 veya 120'ye çıkarabilirsiniz. Buradan herhangi bir sakınca yoktur. Görsel efektleri de klasik yapabilirsiniz. Klasikte biliyorsunuz ki iyi kafa gidiyor, güzel gidiyor ama bazı hasarları saymıyor. Ama yine de ister klasikte ister yine de çok güzel bir şekilde kullanabilirsiniz arkadaşlar. Bu şekilde bunun da bilgisini vereyim ki bileceğiniz üzere ben bütün telefonlara özel, yani farklı farklı tamam ayarlar var bende, verebilirim ama bunları farklı farklı videolar haline getirip paylaşamam. Çünkü algoritma hemen hemen hassasiyet üzerine olacağı için yani öyle bir şey de yapmak istemiyorum. Hani kanal hassasiyete falan bürünmesin. Zaten biliyorsunuz ki ben çok farklı içerikler çeken bir insanım. Ama hassasiyet konusunda biraz daha baskın oluyor. Çünkü bizim oyuncularımız, Free Fire oyuncuları her şeyi hassasiyet olarak, kafa atma olarak algılıyor. Hatta bu işi panele, hileye döken var. Arkadaşlar bunu yapmayın. Cidden oyun tam kafa atma oyunu ama tamam atın, arada atın ama hep kafaya oynamayın yani. Bir şey olmuyor yani. Çok sağlam oyuncu oluyorsunuz tamam ama seri olmadıktan sonra, eliniz hızlı olmadıktan sonra bir işinize yaramaz. Özellikle turnuva oynuyorsanız veya ne bileyim EÇ oynuyorsanız herhangi bir işinize yaramaz. Benden size tavsiye, aynı şekilde verdiğim ayarı yapın. Ama lütfen her gün böyle ne bileyim 10 dakika 20 dakika eğitim oynayın. Elinizi hızlandırın veya yalnız kurt oynayın. Hızlı bir şekilde oynamaya çalışın. Bakın bu oyunda hemen hemen hız önemli. Hızlı karakter kullanın. Ne bileyim Jatsuya mıydı neydi? Satsuya, unuttum ismini. Jatsuya Satsuya ne işte arkadaşlar. Onu kullanın yani, hız olsun sizde yani, hız daha önemli bu oyunda yani kafa atmak, kafa atılır, problem değil. Hızlı olduktan sonra kafa atarsınız. Gerekirse 3 parmak oynayın, 4 parmak oynayın diyeceklerim bu kadar. Bu şekilde size tavsiyeler de verdim. Arkadaşlar bir de şöyle bir ayrıntı vereceğim. Biliyorsunuz ki ben farklı farklı içerikler ürettiğim için bana şey konusunda mesela içerik konusunda yardımcı olabilirsiniz. Nasıl yardımcı olabilirsiniz? Siz bana bir görev verin mesela, abi BR'de mesela şunu yap veya bunu yap, fark etmiyor. Sizin verdiğiniz görevlerle, tabi yorumunuzu da videoda göstereceğim. Sizin verdiğiniz görevlerle içerik çıkarmaya çalışacağım. Ne bileyim işte git yalnız kurt oyna veya işte Edge oyna, 4 vs 1 kal takımla Edge, işte takımla BR oyna. Bu şekilde görevler verirseniz yani ben sizden almak istiyorum. Şimdi kendi kafamdan da hani bir şey yaparsam da hoşuma gitmez. İşte ne bileyim izlenmez veya beğenilmez olur. Sizin içerikleriniz, sizin bana söylediğiniz içerikler daha iyi olur. Sizin görevlerinizi de haftada 2 tane 3 tane falan yaparım. Onları da yorumlarda belirtirsiniz. Diyeceklerim bu kadar. Kapanış biraz uzadı ama kusura bakmayın. Hepiniz Allah'a emanetsiniz. Seviliyorsunuz. Like atmayı ihmal etmeyiniz. Hoşçakalın arkadaşlar. Abone olmayan herkese ben tamamen